Haydi, haydi, haydi hmm. İçerisi tam şampiyonlar ligi Galericiler pırlantacılar Benim kalbime çok var acılar Ah sarılar, vah sarışınlar Aa. Benim ortamda kızlar hep tiki Yüzdüm orada yamıştı tipi Ah bebeğim uyandığın gibi Biraz tipin dağılmış gibi Ah sarılar, vah sarışınlar Ya esmer kalk sarışınlar Babayla zor yarışırlar tak, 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 tak. Babayla zor yarışırlar Tak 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 Kapıdan kim var? Şu anda kutuplardayım her tümsek Bitse de evlere gitsek Tak tak kızların hep tak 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 Kapıdan kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıdan kim var? Tak tak kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıdan kim var? Bulutlardayım Tak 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 sarılar vah sarışınlar tak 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 kim var tak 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 ah sarılar vah sarışınlar ah, ah, ah.